İçin konuşma yapacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu duvara yaslanın. Arkadaşlar. <laughs> Konuşma yapacağım. Alo. Dinleyin lan.
Alo.
Tam dinliyoruz.
Bu duruma nasıl düştüğümüzle ilgili herkes bir şeyler tahmin edebilir ama
Leşsiniz.
önemli olan, tamam mı?
<laughs>
İnsanların ne düşündüğü değil. Bizim ne kadar çok öldüğümüz değil. Önemli olan şu anki, şu andan itibaren olan zaferlerimizdir. Şu saatten sonra dışarı çıkıp adamlara bizim kim olduğumuzu göstereceğiz ve herkesi pişman edeceğiz bizi öldürdüğüne. Kaç kere öldük? Biri söylesin.
Sayamadım. Ama bravo.
Hmm.
Evet. Hadi başlıyoruz. Gazanız mübarek olsun.
Ba- bana bir mermi verin ya. Benim mermim yok.
Mızraklarımı versene Tugay.
Atlayın. Gidiyoruz. Yavaş. <laughs> At sürmeyi bilmiyor ya. Abi bir de ikiniz mi bindiniz?
Sal sal da ben süreyim abi.
Hadi gidiyoruz savaşa arkadaşlar.
Ya yol yapak. Ne savaş Allah için ya. Ne savaş Allah için ya.
Setleri.
İki kişi de mermi yok amına koyayım.
Setlere. <laughs> Setlere.
Mızrakla mı?
Setlere bak. Takım beyin fırtınası.
Bence çatıda. Evet çatıda.
Ve beklenen o komut geldi. Herkes uzun süredir bu komutu bekliyordu. Kaçın. Ya ok sıkan var ya.
<laughs>
Ok sıkan var ya. Bu adama niye silah basmadınız? Tamam, bu adamdan katlayamayız zaten.
Ama araba var burada. Ferrari.
Ya bu da dümdüz gidiyor.
Çoğumuz o an öldüğümüzü zannettik.
Sikerim böyle oyunu ya.
Fakat düşmanımız da bizden kötüydü. Kötü ya bu. Ölmedi abi.
Bununki kötüymüş.
Bununki kötü makro. Tövbe estağfurullah.
Ananlamına sık.
<laughs> Yapmışlardır ya. Biz de yaptık. Aha.
<laughs>
Bize sıkıyorlar ha.
Kaç kaç evin çatısındakine sık.
Ha, evin çatısındakine sıkıyorlar. Gelin. İşte tam bu anda arkamı dönüp arkadaşlarıma baktığımda, dağın yanından yavaş yavaş sinsi sinsi koşmalarını izlediğimde anladım ki bizim kazanamayacağımız bir fight yok. Hadi fırlatma. Burada kaybettik.
Kastık kastık bu sefer ya.
Burada çok iyi loot bulacağız inanıyorum.
<laughs> Ok yaylı Cem'le.
Oğlum, radyasyonla öleceğim ya.
Şimdi radyasyondan giremeyiz olabilir.
Radyasyon yiyorlar, radyasyon. <laughs>
Benim yirmi üç ya yeter herhalde.
Alın alın, kumaş alın. Basın kumaşla bir şeyler. <laughs> Aha, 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 bizim silahımız onların oğlum.
Aa, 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 bizim silahımızı sıkıyor adam.
Server'ın hepsi bizim silahımız ya. <laughs> Server'da herkese birer tane bizden silah var. <laughs> Gelen silah sesleri grubumun moralini bozmuştu. Onların morali bozulduğu için de benim moralim bozuldu.
Hadi A K craft diyoruz hadi.
Ama inancımı asla kaybetmedim.
Diyoruz hadi hadi.
Craftlamıyoruz.
Korkmayın lan.
Adamlardan alacağız.
Korkmayın beyler.
Öldürdüğümüz adamların cesetlerinden.
Artık savaş nefesimiz kadar yakındı. Ama biz korkusuzca ve yeneceğimizi, kazanacağımızı bile bile devam ediyorduk.
Çatıda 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 sıkmıyor.
Buranın çatısında mı? Benimkinde mi?
Şurada şurada.
Hmm, bir dakika. Çıkıyorum ben bir yukarı. Bismillah.
İki sıkıyor.
Ben de geliyorum.
Artık tetiği çekmiş gidiyordum. Düşman beni hain pusuya düşürdü. O an bütün hayatım gözlerimin önünde akıp geçti.
Buraya doğru.
Kurtarın, kurtarın, kurtarın. Hey, burada Cem beni kurtarmamak için salağa yattı.
Cem! Cem!
Adamlarla çatışmak istiyordu. Ama M C Erkan yardımıma koştu. Çapraz ateşe tutulmuştuk. Adamlarımın tek tek düşüşünü görmektense artık aklıma yeni bir fikrin gelmesi gerekiyordu. Fakat o fikrin gelmesi gecikti. Nerede arkanda?
Evet, ben Allah'a emanet. İkinci
Elinde silah olan ve en sevdiğim adamım ölmüştü. Artık yapacak hiçbir şey yoktu.
ne savaş Allah için ya.
Nasıl bir liderdim? Grubumdaki herkes teker teker ölüyordu ve ben hiçbir şey yapamıyordum. O an düşündüm ve planımı kurdum. Başaracaktım.
Tuttum da gideceğim ona.
Lan karşıda, karşı çatıda ta. Çok uzakta galiba. Anam.
Tövbe estağfurullah. Kafamda kurduğum planı rayına sokmaya çalışırken Erkan ve Cem'den de oldum. Artık tek başınaydım. Ormanda yapayalnızdım. Öldün mü?
Ee, bence yeni bir server bulma zamanı geldi.
Ben öldüm ya.
<laughs>
Ben de öldüm. Herkes öldü arkadaşlar. Yeni sunucusun.
Ne ara öldünüz ya?
<laughs>
<laughs>
O on